Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Undertale oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ee, oyunun linkini buraya koymayacağım. Çünkü ben size göstereceğim. Ee, linki koymayı bilmiyorum da. Ah, masal da geldi. Şimdi buradan Google'a gidiyoruz. Kapıyı
Siz de kimsiniz?
kapat. Sonra buraya U yazarsak çıkar. Bunu yazarsanız bak bunu yazın. Sonra en alta gelin. Aa, şşş. Bekleyin arkadaşlar. Heh, başladık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abi bekle.
Bekleyin.
Ben şey yapayım.
Ah, tamam. Tamam.
Böyle duruyor.
Gö- görebiliyorsanız yorumlara yazın. Görebiliyorum. Ee, bu arkadaşlar bu. Buna giriyorsunuz. Sonra çevir diyorsunuz. Ne çevirin siz. Evet. Sonra tıklıyorsunuz. Bekleyin. İşte tamam. Z diyorsunuz. İşte arkadaşlar oyun başlıyorsun. Bekleyin şimdi. Ee, kamerayı ben adam gibi ayarlayabilirsem. Tamam. Tamam tamam. Evet. Tamam. İşte Z diyoruz. Sonra ben böyle şey yapıyorum. Hmm. Tamam. Yendik. Bekleyin arkadaşlar. Daha bitmedi. Şimdi burada item yapalım. Şarkısı da var ama şu anda şarkısı geç çalacak. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Şimdi fight yapabiliriz. Ee, yapabilirsem tabii. Ah bekleyin, bekleyin lan. Heh, başladı şarkısı. Ama burada yapacağım bir şey yok. Mecburen şeyi mi, şey yapmalısınız. Can kaybetmelisiniz. Heh, tamam başlayalım biz. Hoppa. Hoppa. Tamam. Fight yapalım, canımız bize yeter zaten. Hah, burada ben ustayım arkadaşlar. Usta diyeceğim de şimdi ben yanarım diye korkuyorum. Heh, evet. Şimdi item yapalım. Tamam. O burası çok zor ya. Ben yenemiyorum burayı. Allah Allah. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Büyük ihtimal gidiyoruz ama benim canım fazla olduğundan bayağı bir e, yapacağız ya. Ha, burası kolay ya. Burayı ben yenerim.
Ah ah ah. Çok kötü, çok kötü. Tamam. Ee, biz yine item, item alalım. Yani her, her an lazım olur. Şöyle yapalım. Hı. Tamam. Oba. Oba. Ah ah. Tamam tamam. İtem yapacağım yine mecbur. Mecbur mecbur. İşte tamam. Böyle iyi. Böyle iyi. Tamam, böyle yapalım. Allah. Ölüyoruz lan. Heh, tamam. Şöyle yapalım. Her ihtimalde mis atacaktır arkadaşlar. O yüzden derecesini ayarlamayın yani. Ya oyun da böyle. Mis atıyor. Ha. İtem yapalım çabuk çabuk. Tamam. Yaptık. Evet. Canımız az kaldı. Çok hızlı geliyorlar ya. Ha, bir tane kalmış zaten. Şeyimiz. Oğlum şeyde yiyecekler sınırsız arkadaşlar. Yiyebiliyorsunuz her zaman. Evet. Aha, bitti oyun arkadaşlar. Evet, böyleydi.